Değerli öğretmen arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 26. gün sorularımızda sizin karşınızdayız. Olasılıkla ilgili yeni örneklerle devam edeceğiz arkadaşlar bugünkü dersimize. Arkadaşlar 51. sorumuz şöyle verilmiş. K kümesi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesi veriliyor. Demiş ki arkadaşlar Ayşe bu kümenin 3 elemanlı bir alt kümesini, Zeynep bu kümenin 4 elemanlı bir alt kümesini seçiyor. Buna göre bu iki arkadaşın seçtiği alt kümelerin birleşiminin 5 elemanlı olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar böyle bir soru gördüğümüz zaman yapmamız gereken şey öncelikle şu. Bakın 7 tane elemanımız var. Şimdi Ayşe dediğimiz arkadaşımız 3 tane eleman seçmek istiyor. Şöyle yazalım. Peki Zeynep dediğimiz arkadaşımız da 4 tane eleman seçmek istiyor. Şöyle 4 elemanı çizelim. Peki şimdi arkadaşlar diyor ki bu arkadaşlarımızın seçtiği kümeleri biz birleştirdiğimiz zaman kümenin birleşiminin 5 elemanlı olmasını istiyoruz. O halde arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi bakın bunun olabilmesi için, yani birleşim 5 elemanlı olabilmesi için mesela diyelim ki Ayşe ilk 3 elemanı seçse. Bakın Zeynep'in 2 tane seçmesi gerekiyor. Bu da bana şunu söylüyor. Yani ikisi aynı anda demek ki 2 tane ortak eleman seçmeleri gerekiyor. Bunu ben fark ettim. O halde kaç tane elemanımız var arkadaşlar? 7 eleman. O halde arkadaşlar bir defa 7'nin ikilisi kadar bunlar ortak eleman seçecekler. Peki. Şimdi önce evrensel kümemizi yazalım. Ayşe 3 eleman seçecekti. Yani arkadaşlar 7'nin nesi? Üçlüsü. Tabii evrensel küme, yani tüm durumları yazıyorum. Zeynep de 4 eleman seçecekti. Yani 7'nin dörtlüsü oldu. Şimdi arkadaşlar unutmayalım, 2 tane ortak eleman seçtik. O halde Ayşe bir tane eleman seçmesi gerekiyor. 2 tane seçtiğimize göre ne kaldı? 5 eleman. 5'in birlisi olacak. Peki bir eleman daha seçtik. 4 elemanımız kaldı. Peki Zeynep normalde 2 tane eleman seçmesi gerekiyordu. O halde 4'ün ikilisi olarak o da seçimini yapacak. Şimdi arkadaşlar 7'nin ikilisi 7, 6, 2, 1'den arkadaşlar burası kaç gelecek? 21 gelecek. Çarpı. Şimdi 5'in birlisi arkadaşlar 5. 4'ün ikilisi 4, 3, 2, 1'den 6 geliyor. Arkadaşlar 7'nin üçlüsünü hesaplarsanız yani 7, 6, 5 bölü 3, 2, 1'den buradan 35 geliyor. 7'nin üçlüsü 7'nin dörtlüsüne eşit. Buradan da arkadaşlar 35 geliyor. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Bakın 5'e bölelim. Burada 7 kalır. Burada bir sonra şunu da sadeleştirirsek burada 3 kalıyor. Buradan arkadaşlar 3 kere 6 18 bölü 35 olarak sorumuzun cevabı bulunmuş olur. Arkadaşlar 52. sorumuz yine çıkmaya aday sorulardan bir tanesi. Bakın böyle bir şekil verilmiş. İçinde bir sürü üçgen var. Şekilde verilen üçgenlerden biri seçildiğinde bu üçgenin bir köşesinin A olma olasılığı nedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii burada kaç tane üçgen olduğunu benim bir tespit etmem gerekiyor. Yani evrensel kümeyi bulmam lazım. Bunun için arkadaşlar üçgenler nasıl oluşturulmuş sorusunu soruyorum. Ve bir köşesi A olanları önce bulmak istiyorum.
Şimdi bir köşesi A olduğuna göre arkadaşlar bakın sayalım. Kenarları da sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani şu 6 çizgiden herhangi ikisi bana üçgen verecek ya da şu 6 noktadan herhangi ikisi. O halde arkadaşlar 6'nın nesi olacak? İkilisi. Peki çarpı, şimdi şundan kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4. Çarpı 4 diyorum. Artı arkadaşlar şimdi bir de köşesi B olanları bulalım. Tabi burada şuna dikkat etmek gerekiyor. A'dan şurayı aldığım için artık B'de orayı tekrar almayacağım. Yani bunu saymıyorum. Şunu iptal ediyorum. O halde 1, 2, 3, 4. Yani arkadaşlar yine 4'ün ikilisi. Çünkü bir köşesi B olacak. Çarpı. Şimdi kaç tane var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5 çarpı 5. İşte bu bizim evrensel kümemiz. Hemen bunu hesaplayalım arkadaşlar. 6'nın ikilisi 6, 5, 2, 1'den 15, 4 çarpı 15'ten ne geldi? 60 geldi. Artı 4'ün ikilisi 6, buradan da 30 geldi. Demek ki arkadaşlar bu şekilde tam 90 tane üçgenimiz mevcut. Peki sorumuz neydi? Bu üçgenlerden bir köşesinin A olma olasılığını soruyordu ki o da arkadaşlar 60'tı. Hani A'yı oradan bulmuştuk. O halde 60 bölü 90'dan cevabımız 2 bölü 3 olarak arkadaşlar elde edilir. Arkadaşlar bizi dinlediğiniz, bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Takip etmeyi lütfen unutmayın. Çıkmış değil ama çıkmaya aday soruları çözmeye devam edeceğiz. Her gün 2 tane soruyla inşallah karşınızdayız. Hepinize kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.